Mo.
Bir dakika, sen video çekemiyorsun ki. Ben sana diyorum ki Zeko gel lan iki rol yap burada. Yok yok mesela diyecek.
Ya ben
Hele hele hele.
senin de götünü ağaç.
Bak Zeko'nun normalde yaptığı. Attı ne yapsan?
Sana ne oğlum?
Ben diyorum video çekeyim. Atacan ne yapıyorsun? Bir dakika bir dakika. Ben diyorum ki Zeko ağlama numarası yap. Zeko. <laughs> Bak yüzü felç olmuş. Bir gözü Şam'da, bir gözü Halep'te.
Bize hayatta.
Yemin ediyorum. Bir dakika.
Oğlum ben var ya.
Şşş. Ben diyorum ki bak normal ben diyorum çocuk taklidi yap diyor. Yok çocuk konuşması taklidi. Çene var ya yap hele.
Ben yapmıyorum.
Allah'ın sesi yap.
Vallahi yapmıyorum.
Kurban olayım yap. Hadi hadi.
Kurban olma bana, yapmıyorum lan.
Yok yok şakasız hadi.
Ya uf, boş, boş boş konuşma lan.
Yok yapsana.
Yapmıyorum.
Oğlum yap.
Yapmıyorum lan.
Ben çok yok yok şakasız.
Oğlum.
Yemin ederim ciddiyim ciddi. Ben diyorum ki Zeki çocuk, çocuk taklidi yap. Hani belki ileride çok meşhur oldun, lazım oldun. Zeki çocuk taklidi yap Zeki. Çeni var ya çeni. Çeni çeni. Şendu şendu. Şeni babaya söyleyeceğim. Yani bir insanın çocukla konuşma tarzını bana anlatıyor. Değil. Onu istemiyorum. Mesela sen çocuksun.
Ne? He.
Tamam ben seninle konuşuyorum.
He. Sen benim babamsın.
Sen çocuksun ama. Ya baban, teyzen, amcan. Sen çocuksun yani. Lele.
Ne?
Sen çocuksun.
He.
Sen çocuksun.
Tamam ben çocuğum.
Sen çocuksun da.
Sen çocuğsun ya.
<laughs> Dur dur.
Mal.
Sen çocuksun tamam bu kadar.
Tamam.
Daha böyle küçük. Böyle. Bir dakika bir dakika. Ben sana madem diyorum rol yapıyorsun sen inkar ediyorsun.
He.
Kalk kardeş. Şunu giy hele.
Bunu niye diyeceğim oğlum?
Bu nasıl bir şeydir lan?
Oğlum sen var ya, sen bir
Oğlum ya konu farklı. Ben diyorum ki normalde ben sana diyorum ki Zeki çocuk taklidi yap.
He. He. He.
Tamam mı?
Yapamıyorum.
Ha yapamıyorsun.
He.
Yap hele.
Yapamıyorum.
Ağlama taklidi yap.
Oğlum değil oğlum.
Böyle.
Sen de oğlum.
Ağlama taklidi yap.
Bilmiyorum hele de.
Bir dakika. Hele bir dünden razı. Bir dakika. Tamam aç.
Sen giy. Sen giy oğlum, ben sen o, oraya, o arkaya gelecek. O arkaya gelecek. Sen giy kardeşlerim.
Giy.
Oğlum bak artık sen benim ağzıma sıç. Baba sana ne?
Getir.
Ya dedim oğlum yok dayanım pisten.
Gel buraya.
Baba gelse ağzına sıçar. Öyle de Kaha o minderi değil mi?
Gel.
O küçüğünü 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 daha ver eyvallah.
Zeko, sen kız olsan orospunun kızı olurdun.
Ha vallahi.
Allah belanı versin.
Allah'ıma var ya, dostum da olurdu. Her gün vurdururdu. <laughs> Tövbe estağfurullah. Biraz içki.
Dur yardım et.
Bunu tam araya sokuştu. Bunu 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 bu tarafa bu tarafa. Buralar çinkama khonaya kholis. Tam da bacaklarım görünüyor.
Ha, tamam.
Heh. Ver bana, sen de bana.
Tamam kalsın.
Al sen al.
Dur dur düzelteyim dur.
Arkama gitme.
Yok yok valla şakası lan.
Oğlum dur lan. Arkama geçme. Geç otur.
Yok şaka.
Geç. Geç otur. Geç otur, seni öldürürüm. Hadi.
Tamam oturacağım gel.
Oğlum baba şimdi gelir beni böyle döver.
Yemin ederim dur dur ben tam düzelteyim. Ondan sonra dur. Dur. Bir dakika dur. Bir dakika. Şuraya gidelim.
Bağırmayın oğlum.
Ya baba sen artık sen artık Zeko da olsan benim için fark etmiyor.
Oğlum.
Yemin ederim.
Siktir git.
Bu yoklukta iyi gider. Sus orospu. Bu kız olsa var ya orospunun teki olurdu yemin ederim. Bak bak hiç kıpırdamıyor dünden razı.
Siktir git. Gel. Ya oğlum sen de bilersen yok. Oğlum kullanıyor mu pezem?
Biz çok çekicisin.
Siktir git. Şuna da var kılı kılı ay. Ato. Dinime imanıma sen sormalı. Bak
Ben ya mı?
Yok, sen biraz hele buradan kalk. Tamam ama karışma.
Otur ya insan ol.
Bak iki canlı ama ayıptır.
Teyze ittelemişler sana.
Yok.
<laughs> Allah Allah.
Tamam.
Vallahi ittelemişler.
Neyse ben buraya oturayım. Senin yanına koyayım. Dur. Çek çek.
Fıstık.
Ne var lan?
Seni anan benim için.
Çek ulan elini.
Bamba ağzın bunu dağıtır ama.
Neyi dağıtıyorsun? Burada utanmıyorsun. Gebe karılara bakıyorsun. Ayıp değil.
Yok yok. Bak.
Elleme abi.
Yok.
Ben de çocuğum.
Şimdi bir daha bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Şimdi kimse bizi görmüyor.
Ee?
Kimse bizi görmüyor.
<laughs> Göte katıydı.
Şu an.
<laughs> Oğlum bak ayıptır. Ne ayıptır ne ayıp.
Yok.
Hele bir
Yok.
Kaçma ha, buraya gel.
Lan oğlum. Oğlum sen manyaksın. Oğlum da benim görmüşsün sen sen. Oğlum ayıptır.
Gel gel buraya gel.
Oğlum ayıptır, manyak nasıl ya?
Buraya gel bir dakika gel. Tamam.
Arkana bak.
Tamam hadi gel. Tamam gel.